Evet arkadaşlar, örnek çizimleri yapmaya devam edelim. Ee, son olarak şu çizimi yaptık. Ee, burada da katı modellemesini görüyorsunuz. Şimdi bu çizimi yapalım. Burada e, ölçü olarak bize çok küçük ölçüler vermiş. iki milimetre, iki nokta kırk milimetre gibi. Biz bunları e, büyüterek çizelim. Büyüterek çizeceğimiz için e, iki yüz kırk boyunda bir box'ımız, üç yüz yirmi beş boyunda başka bir box'ımız, yüz yetmiş beş yüksekliğinde de başka bir box'ımızı çizelim. Sonrasında küçültürüz. At iki yüz kırk virgül üç yüz yirmi beş virgül yüz yetmiş beş yüksekliğimiz buydu. Şimdi burada e, iki yüzlük bir parçamız var. Dolayısıyla yüz yirmi beşlik bir parçayı içinden çıkarmamız gerekiyor. Kalınlık olarak yetmiş beş, elli kalınlık var burada. Evet, yetmiş beş arkadaki kalınlıkmış. Şimdi yüz yirmi beşlik ölçümüzü oradan bir çıkartalım. iki yüz kırk, yüz yirmi beş, yüz yetmiş beş yüksekliğimiz vardı. yüz yirmi beşte yükseklik alacağız o zaman. Parçamızı tutalım. Bu noktadan buraya bırakalım. Devam ediyorum. Şimdi elli bu kalınlık, elli de bu kalınlık, yüz boyunda bir parçaya daha ihtiyacımız var. Genişlik yine iki yüz kırk, yetmiş beş yükseklik, yüz de yüksekliği olacak bunun. iki yüz kırk, yüz, yüz olacak şekilde bir parçamız daha. Bu parçamızı tuttum bu köşe noktadan. Bu köşe noktanın e, extension yönünde elli içerisine bıraktım. Devam ediyorum. altmışa altmış e, ölçü verilmiş. yüz yirmi, demek ki yüz yirmide şu arada bir ölçümüz var. E, buraya da bir box çizimi yapacağız. yetmiş beş bunun yüksekliği varmış. yüz yirmi X yönünde, iki yüz Y yönünde, yetmiş beşte yüksekliği olan bir box. Bunu da midpoint'ten bu midpoint noktasına bırakalım. Evet, parçalarımız bunlar. Şimdi burada da dairemiz var. Ee, içine ekleyeceğimiz bir silindirimiz var. Silindir için şurada otuz sekiz yarıçaplı bir pah varmış. Ee, burada da sıfır nokta seksen sekiz diyor çapı. O zaman kırk dört yarıçaplı bir silindir yapacağız elli yüksekliğinde. kırk dört yarıçaplı silindir elli yüksekliğinde olacak. Bunu da orta noktaya yerleştireceğiz. Şimdilik şu köşede beklesin. Şimdi arkadaşlar subtract komutuna geliyorum. iki D'ye geçtim. Bu parçamız kalacak. Enter. Bunlar gidecek olan parçalarımız. Sonrasında üç boyutlu fillet diyorum. iki yüz kırk yönünde burası. R Enter yüz yirmi Enter dedim. Bu köşeye yüz yirmilik fillet yaptım. Tabi bu arada yüz yirmilik fillet için tabi oraya fillet yapmayacağız. Ee, ölçü küçük oldu. Geri alayım. Şimdi oraya silindir ekleyeceğim. Silindir ekleyeceğim arkadaşlar. yüz yirmi yarıçapında elli yüksekliğinde bir silindir. yüz yirmi yarıçap elli de yüksekliğimiz olacak. Şimdi bu silindirimizi bunun merkezine bıraktıktan sonra ikisini birlikte taşıyorum. Orta noktaya bıraktım. Subtract yapıyorum tekrar. Bu parçamız ve bu parçamız kalacak. Bu silindirimiz gidecek. Son olarak üç boyutlu fillet R Enter otuz sekiz Enter dedim. Bu köşe noktaya otuz sekiz yarıçaplı filletimi yaptım ve parçamı tamamladım. Evet, parçam büyüklüğü biraz büyüktü. Buradaki gerçek ölçüsüne getirmek için ben bunu yüz kat büyüklüğünde çizdim. sıfır nokta sıfır bir dersem parçamın gerçek ölçüsü bu olacaktır. Bu da çok küçük bir ölçü. Parçamız biraz daha görülebilir olsun. Bu şekilde kalsın. Buraya bırakalım.